Evet, herkese selamlar. Yazım kurallarına devam ediyoruz. Hocam buyurunuz.
Evet gençler, şimdi yazım kurallarında büyük harflerin yazımına başlamıştık. Dizelerin büyük harfle başlaması ve tırnak içindeki ifadelerin işte efendim iki noktadan sonraki ifadeler derken bakın size enfes bir bilgi vereceğim şimdi. Bak arkadaşım, 40 tane maddeyi birleştirdim. Önümüzdeki 3-4 slaytta 40 maddeyi birleştirdim. Yok deniz adıymış, yok devlet adıymış, yok makam adıymış. Tek tek ezberleme. Vallahi bak kızarım. Çünkü aslında bunların hepsinin tek bir mantığı var Osman Hocam. Özel ada dahil olan bir kelime büyük harfle başlar. Yani ne demek istiyorum? Bir kelime küçük harfle başlıyorsa da özel ada dahil değildir. Bütün mantık bu. Yani Başbakan İsmet İnönü diyorsa demek ki başbakan kelimesi İsmet İnönü'nün adının içine dahil. Bugün başbakan geldi, ad aktarması yoluyla ne yapmış arkadaşlar? Direkt İsmet İnönü'yü kastetmiş. İsmet İnönü başbakan oldu dersen bak küçük. Niye? Çünkü belli bir kişiden bahsetmiyor. Arkadaşlar senin mahallendeki Ayşe teyzenle de ilgilenmiyor. MEB, haberin olsun. Ayşe teyze her türlü küçük. Ne zaman büyük olur? Bütün bir millet tarafından ulusça bilinen ya da bir eserde geçen bir isim olursa. Başka türlü küçük. Yani kendi teyzen de küçük, akraban olmayan teyzen de küçük. Bak Müslüm Baba büyük. Müslüm Baba küçük yazılır mı hocam?
Yazılmaz ya.
Yani. Nene Hatun? O Nene Hatun zaten büyük yazılır. Türk milletinin M'si küçük. Bakın milletin adı zaten Türk. Kayı boyu Osmanlı'yı kuran kabilenin, aşiretin adı. Bu boyun B'si küçük. Apache kabilesi arkadaşlar. Sizin o bildiğiniz Apache aslında bir kabile. Bizim üniversite yıllarımıza denk geliyor onun dans biçimi. Oradaki kabilenin K'si küçük oluyor. Çünkü kabilenin adı Apache. Hanım, bey, bu ifadeler büyük. Bunları tek tek söylemeyeceğim. Ama temel mantık şu. Özel ada dahilse büyük, yoksa küçük. Ama şu köyü demek zorundayım. Bakın hiç köye giden var mı bilmiyorum içinizde. Köylerde köylerin adını söylerken köy ibaresini kullanmazlar ki. Tabelada da zaten köyün sadece ismi yazar. Köyü demez yani. Alagöz köyü yazmaz levhalarda. Alagöz yazar. Resmi levhalar böyledir. Bu şununla alakalı bir şey. Bakın köy yerleşim yerleri çok belirgindir kırsal alanda. Yani bağ, bahçe, dağla çevrilmiş köy yerleşim yerleri var. Ama şehirlerdeki her milimetre kare, ayağınızı bastığınız her milimetre kare bir mahalleye ait. O yüzden onun mahalle olduğunu belirtmek zorundasın. Mahalle mi, cadde mi? Nedir? Bunu demek zorundayız. Gaziantep ili dediğimde P harfinde özel ad biter mesela. Şahinbey ilçesi dediğimde Y harfinde özel ad biter. Dolayısıyla ilçesi ili özel ada dahil değil ki. Köyde de aynı şey geçerli. Kasabalar köylerin büyümüş şekli, semtler de aynı şekilde arkadaşlar. Ama mahalleler, sen onun mahalle olduğunu söylemezsen ne yapacaksın? Cemal Gürsel mi diyeceksin oraya sadece? Ha, kısaltabilirler bazen, kısaltılabiliyor. O ad aktarması oluyor artık. Devlet isimlerine dikkat. Türkiye Cumhuriyeti Devleti derken arkadaşlar bizim anayasamızdaki devlet ismimiz bu. O yüzden devletinin D'si büyük.
Ege Denizi, Hasan Dağı ya da Fırat Nehri, o gördüğünüz şeylerin adı Fırat değil, Ege değil, Hasan değil, Tuz değil yani. O yüzden bunlar büyük oluyor. Kısacası işin mantığını çözün. Özel adı dahilse büyük, yoksa küçük. Bir sonraki slayta geçiyorum. Burada da ezberlemeyeceksiniz. Bakın burada ne yapmışız arkadaşlar? Gördüğünüz gibi büyükler ön planda burada. İşte kale, işte şurası çok tehlikeli. Bakın İstanbul Boğazı derken o gördüğünüz şeyin adı İstanbul değil ki, İstanbul Boğazı. Büyük. Peki Boğaz'ın serin suları derken neden büyük hocam? Sülo Boğaz'ın serin sularını atlayıp intihar etti mesela.
Neden?
Çünkü hocam orada kastedilen boğaz belli bir boğaz. O ana metinde muhtemelen belli bir boğazdan bahsediliyordu. Bu büyük. Buradan soru bekliyorum arkadaşlar mesela. Bu tehlikeli bir yer. Bence buraya dikkat edin. Kanun adları özel ad kabul edilir. Belirli günler özel ad kabul edilir. Belirli tarihi olaylar veya dönemler özel ad kabul edilir. Şimdi en alttaki satıra dikkat edin. Lisede öğreneceksiniz, bir edebiyat dönemi var arkadaşlar. Servet Fünun edebiyatı dönemi mesela. Bakın dönemin isminin içine kendini atan edebiyat kelimesinin e'si büyükken dışta kalan edebiyat kelimesinin e'si küçük. İşte bizim bütün bu olayımız bu. Zaten bu satırdan sonra aydınlanma yaşayıp bundan sonraki slaytları da kendiliğinizden algılamanız gerekiyor genç arkadaşlar. Yani özel adın içindeki kelime büyük olur. Peki bir sonraki slayta geçiyorum. Bakın burada sarılar yoğunluklu, küçük harfle yazılanlar. Örneğin Ortodoks mezhebinin M'si. Hocam mezhebin ismi zaten Ortodoks değil mi? Bitti. Yani S harfinde özel ad bitti. O yüzden M küçük. İslamiyet dininin D'si bakın küçük. Şimdi bir tane dünyada Amerikan doları olsaydı, bir banknot hocam. Bunu müzede saklıyor olsalardı. Vay be, Amerikan doları mıymış bu deseydik, biz gidip onu <laughs> ziyaret etseydik. O Amerikan doları büyük yazılırdı. For example, kaşıkçı elması E'si büyük. Topkapı Sarayı'nda bir tane. Amerikan doları yeryüzünde trilyonlarca, katrilyonlarca var arkadaşlar. O yüzden küçük. Tıpkı Antep fıstığının F'si gibi. Amasya elmasının E'si gibi. Şimdi bakın kutup yıldızının Y'si büyük. Halley kuyruklu yıldızının baş harfleri küçük. Halley dışında. Niye? Yıldızın adı Halley. Halley de bitti özel ad. Geçmiş olsun. Bak Osmancık romanı ya da kitabı derken küçük. Uğur Hocam Güller kitabı niye büyük? Kitabın adında abi kitabı kelimesi var içinde. Şimdi şu gazete isimlerini bir geçelim hocam. Diğerlerini gençler anlar. Şimdi <laughs> öğretmenlerimiz diyor ki işte efendim bütün gazetelerin G'si küçük, resmi gazetenin G'si büyük. Tamam da niye? Niye acaba? Ha, bunu da bir sorgulayalım değil mi? Şimdi bu gazetenin ismi resmi olsaydı sadece biz resmi gazete demezdik ki. Resmi gazetesi derdik. Yani düşünsenize gazetenin ismi resmi. O zaman resmi gazetesi derdik. Bir kere bu bir sıfat tamlaması bakın. Nasıl gazete? Resmi gazete. Nasıl gazete? Resmi gazete. Bakın. Dolayısıyla sıfat tamlaması olduğu için onu koparamıyorsun. Gazete özel adın içinde.
Milli Gazete'de de var. Bakın arkadaşlar bunun da G'si büyüktür. Tabii ki bunu sormaz reklam olur diye Milli Eğitim Bakanlığı. Çünkü özel bir gazete ama resmi gazete devletimizin gazetesi. Çıkabilir sınavda tabii ki. Cumhuriyet Gazetesi'nin G'si küçük. Çünkü gazetenin üstünde Cumhuriyet yazıyor. Eline alan kişi de Allah Allah bu kitap mı gazete mi acaba yoksa dergi mi? Çok büyük boyutlarda ve kalitesiz kağıttan yapılmış ama demez. Zaten gazete olduğu belli. Yine aynı şekilde bakın benzer bir şekilde Batı Anadolu'nun B'sinin büyük olma sebebi de bu. Nasıl Anadolu ya da hangi Anadolu? Batı. Bak sıfat anlamasına girmiş. B büyük. Ama Anadolu'nun batısı derken şuradaki U harfinde özel ad bitti, geçmiş olsun. Kesmeyi çakmış adam oraya. Bitti. Dolayısıyla Anadolu'nun aşağısı, yukarısı, içi, dışı da o zaman büyük olurdu değil mi? O yüzden küçük. Orta Doğu'ya dikkat. Sınavda bekliyorum. Orta Çağ, Orta Doğu gibi bir şeyler bekliyorum hocam. Bunlar büyük olacak. Ve son sayfaya geldik. Burada da çok ilginç <laughs> kelimeler var. Şimdi Antep fıstığı, İngiliz anahtarı, Türk kahvesi. Bunlar klasik. İkinci kelimeler küçük. Çünkü Türk kahvesi dünyada bir tane yok. Özel ad değil. Türk özel ad. Türk kahvesi özel ad değil. Burada pişirme tarzı açısından Türklere özgü bir kahve tabii. Arnavut ciğerinin A'sının küçük olması ve bitişik yazılmasıyla alakalı Türk Dil Kurumu'na sordum hocam niye böyle yazılıyor diye. Türk Dil Kurumu'ndan bana muhteşem bir cevap geldi. Yazım kılavuzuna bakınız. Yazım kılavuzunda da öyle bir şey yazmıyor arkadaşlar. Boşuna bakmayın. Bakıp görenler olursa bana söylesin. Şimdi Arnavut ciğerinin bitişik yazılmasını şöyle açıklıyoruz. Ben tarihi şekilde araştırdım. Siz de bakabilirsiniz. Arnavut ciğeri Arnavutların daha çok yemeği tercih ettiği bir ciğer. Osmanlı'da işçi olarak çalışan Arnavutların ucuz ama kaliteli bir şey yemek için tabii sakatatı çok yemiyormuşuz o zamanlar. Arnavutlar bu ciğeri yiyor. Daha doğrusu Arnavutların yediği iddia ediliyor. Ondan dolayı Arnavutlarla da bir alakası yok gibi düşünülüp bitişik bir yemek adı olarak yazıyoruz. İmam Bayıldı gibi düşünebilirsiniz. Ama Arnavut kaldırımını gerçekten Arnavutlar yapmıştır. O yüzden A'sı büyük. Arap sabununu sorduk Türk Dil Kurumu'na. Buna cevap vermişlerdi. Mustafa Kaçalin hocamız başkanken. Buradaki Arap'ın esmer tenli insan anlamında olduğunu söyledi. O yüzden küçük. Peki. Neyse efendim. Şimdi dünyaya uzaydan bakmadığınız sürece dünya küçük. Messi dünyanın en iyisi desem bile küçük bak. Yeryüzü anlamındaki dünya bile küçük. Aydan, Mars'tan bakacaksın dünyaya. Uzaydan bakacaksın. Asya kıtası, kıtanın adı zaten Asya. Midilli Adası. Adanın ismi zaten Midilli. Adalara dikkat. Adalar tehlikeli. Bu da küçük. Bir de belli bir medeniyet anlamında kullanılırsa doğu, batı ya da bölge anlamında. Bakın bu konuda batıdan gerideyiz. Bu yıl doğu kışa teslim oldu. Bunlar da büyük oluyor. Örnekler önümüzde olduğu için çok detaya girmiyorum. Geçiyorum. Şimdi gelelim. 5 tane maddeyi burada birleştirdim hocam. Bilmiyorum haksız mıyım? <laughs> Yani 5'i de aynı şey bence. Saygı ifadeleri, hitaplar, eser adları, başlıklar, tabela ve levhalar. Bunlar bütün kelimeleri büyük harfli olacak şekilde yazılır. Sadece ve ile ya veya yahut ki da de mi hariç. Hocam şurada bir tane <clears throat> dizi ismi var. Böyle mi olacaktı? Allah'ım lanet gelmesin. Şu andaki bütün acıklı dizilerin anası atası hocam. Fragmanını bile görmeye tahammül edemediğim gençliğimi bitiren dizi. Böyle mi olacaktı? Yani herkesin başına her bölümde bir şey geliyordu hocam.
Ya bu ne ya? Eser derken arkadaşlar dizi, sinema, kitap, aklınıza ne geliyorsa bakın Mona Lisa gibi bir yapıt, her şey gelebilir. Bunlardaki bakın şu kırmızıyla yazdığım bağlaç, edat gibi şeyler küçük. Onun dışında tamamen büyük. Peki hocam sağa dönüş yasaktır neden tamamen büyük sizce?
Bilmiyorum hocam neden?
O da levha çünkü. Levha olduğu için büyük harfle yazılıyor. Bir başlıktan başka bir yerde bahsediyorsanız baş harfleri büyük ve tırnak içinde. Evet. Şimdi bitişik yazımlara geçelim hocam. Şimdi ses olayı yaşayan bir takım sözcükler bitişik yazılır arkadaşlar. Bunlardan nasıl, niçin, pazartesi bunları karıştırmazsınız. İlk iki satırı geç. Peki şöyle hissetmek, zannetmek bunları geçme. <laughs> Bunlarda ünsüz türemesi var. Bak haz etmek gibi, hallolmak. Şimdi burada en tehlikeli kelime ne hocam? Siz bana onu söyleyin. Affedersiniz. Affedersiniz bitişik ve iki F'li. Unutma. Bizim bir arkadaşımız vardı. Osman Hoca ile ortak arkadaşımız. Gaspa gaps diyordu. Hocam hatırlıyor musunuz? Gaps diye bir kelime kullanıyordu. Evet, gasp arkadaşlar, gasp etmek biçiminde yazılırsa yumuşama olduğu için bitişik yazılıyor. Hamd etmek de aynı şekilde. Onun dışında ünlü düşmesi, bakın vaat etmek bitişik, hayrola bitişik. Bunun gibi kelimeler var arkadaşlar. Geçiyorum bunları. Ayrı sanılıp bitişik yazılan kelimeler, sol sütunla alakalı Türkçe'de olmayan bir harfin düşmesinden kaynaklı bitişme. Sizin bilmenize de gerek yok. Boş verin, araştırmayın gençler. Şu 5 kelimeden ilk üçünü bilin yeter. Kat etmek, def etmek, men etmek bitişik yazılıyor. Evet. Şimdi şunlar tehlikeli. Büyüteyim biraz gençler. Tehlikeli kelimeler bunlar. Şimdi bunları çeldirici olarak koyuyorlar. Bakın Türkçe'de ses olayı yaşamayan kelimeler bitişik yazılmıyor. Yani etmek, olmak, eylemekle yapılanlar. Şimdi bunlardan akletmek diye bir şey yok. Akıl etmek. Şimdi en çok sorulanlar çeldirici olarak arz etmek, fark etmek, farz etmek, sarf etmek, sevk etmek, terk etmek. En tehlikelisi de zapt etmek. Zehretmek diye de bir şey yok. Zehir etmektir. Şimdi bunu niye yanlış yapıyor öğrencilerimiz hocam? Çünkü hepsi iki ünsüzle bitiyor. Ulamaya giriyor. Çocuklar da bunları bitişik zannediyor. Hani söylerken böyle terk etmek gibi oluyor ya. Halbuki ses olayı yok. Bakın rahat bir şekilde terk diyebiliyorsunuz değil mi? Ama az önceki keyif kelimesine bakın. Keyif etmek bitişik yazılıyor. Niye? Keyiften keyfe dönüşmüş. İyi düşmüş. O bitişik. Ama burada bir ses olayı yok ki bitişirken. Ondan dolayı bu kelimelere dikkat ediyoruz genç arkadaşlar. Evet. Biçimce kaynaştığı için bitişik yazılan bir takım kelimelerimiz var. Aşermek, baş kaldırmak, başvurmak, el vermek, öngörmek. Bunlar artık kelimeler, mesela başvurmaktaki vurmak anlamı yok arkadaşlar. Öngörmekte görme anlamı yok. Baş kaldırmakta başını kaldırmak diye bir şey yok. Anlam kaymış. Mecaz dışı bu. Mecazın da ötesi. Anlam uçunca nasıl imam bayıldı da bayıldığının anlamı gidiyorsa bu fiillerde de gidiyor arkadaşlar. Bitişik yazılıyorlar. Ha, bir de el vermek diye ikinci bir fiilimiz var. Yardım etmek anlamında, omuz vermek anlamındaki el vermek ayrı yazılır. Uygun, yeterli olmak anlamında, ortamın el vermesi anlamında olursa bitişik.
Peki hem bu kelimeler hiç mi ayrı yazılmıyor? Mi sonra ekini görürseniz dade bağlacını araya girerse işte başta kaldıracaklar. Aş mı eriyor? El mi verir? Ayrı yazılıyormuş. Ekranı durdurup incelersiniz. Geçiyorum. Kural birleşik fiiller bitişik yazılır. Yapabilirim. Uçuverdi. Uyuyakaldım. Pişe dursun. Anlatıda gelmiş. Düşe yazdık diye bir şey görürseniz fiil artı fiil şeklinde bunlar. 6. sınıfta belki hatırlıyorsunuzdur. Bitişik yazılıyor ama bakın burada da aynı. Uçu mu verdi? Uyuya da kaldım gibi bir kullanım görürseniz ayrı yazılıyor. Şu ana kadar dersimizdeki en önemli ikinci slayta geldik hocam. Bu slide bize çok ciddi bir kılavuz olacak. Bakınız arkadaşlar. İkinci kelimesi anlamını kaybeden birleşik isimler bitişik yazılır. Kaybetmezse ayrı yazılır. Kaybederse bitişik yazılır. Hocam akşam üstünde üst anlamını kaybetmiş mi sizce? Akşamın üstü diye bir şey olmaz. O yüzden bitişik yazılır. Peki hocam mesela yazar kasada kasa anlamını kaybetmiş mi? Hani bu alışveriş merkezlerindeki kasaları düşünelim. Kasiyerlerin durduğu. Kaybetmemiş. O yüzden ayrı yazılır.
Yani aslına bakarsanız kasa hala kasa yani.
Evet, kasa hala kasa. Tabii günümüzde bu post makinelerine de yazar kasa diyorlar. Sanal para giriyor onun içine de artık böyle kredi kartıyla paralar girmiş oluyor. Hafta sonu, bakın ay sonu en çok karıştırılan şeyleri söyleyeyim ben size en iyisi burada arkadaşlar. Mesela uzun eşek artık bir oyun ismi olduğu için bitişik yazılır. Mesela denizaltı olacak bir yerlerde denizaltı. Denizin altından gitse de bu bir araç ismi artık. Denizin altı değil. O yüzden bitişik yazılır. Mesela altyapı. Altyapı bitişik yazılır. Sebebi şu. Yapı dediğimiz şey bina çocuklar. Binanın altında başka bir bina yapmıyoruz. Yapının altı gibi düşünün. Anlam kaybı var yani. Anlam kaynaşması hatta böyle <laughs> yer değişmesi gibi bir şey olmuş. Bu yüzden bitişik yazılır. Bir bina yok ki altyapı dediğimiz şey. Ki mecazi kullanımlarında kesin bitişik. Yüzüstü. Bakın yüzümüzün üstüne yatmıyoruz. Yüzümüzü böyle çıkartıp üstüne yatmıyoruz. Bu bir düşme, yatma, yüzme, atlama biçimi yüzüstü. Bir zarf olduğu için artık bir şeyi yapma biçimi olduğu için bitişik. Ama yine bu tarafta karıştırılan ön söz ya da ön yargı. Ön söz bir sözdür. Ön yargıda vardığımız bir yargı değil midir? O yüzden ayrı yazılır. Sadece ikinci kelimeye bakıyorsunuz ha bu arada. Bakın en bariz örneği köpek balığı. Birinci kelimeyle işimiz yok. Bak deniz yılanı bir yılan ayrı. Alt geçit bir geçit ayrı. Bu kadar basit. Tamam. İkinci kelimeye bakıyorsun, işi bitiriyorsun. Deniz anası, deniz yıldızı, deniz ayısı. Bunlar ayı, yıldız, ana değil ki. <laughs> Ya da deniz atı var, deniz aygırı var, deniz aslanı var. Bunların hepsi bitişik. Üç kağıt da araştırırsanız iskambil kağıdıyla oynanan bir sahtekarlık oyunu arkadaşlar. Kumardır aslında. Bunu da bitişik yazılır. 5 taşta 5 tane taş olması bunun bir aktivite olduğu gerçeğini değiştirmez arkadaşlar. İt dirseği, gözümüze çıkan arpacık dediğimiz bir hastalık. Bunlar bitişik yazılır. Aynı mantıkla devam ediyoruz. Sıra kelimeleri full ayrı. Çünkü aklından sıralayacakmış gibi. Ara sıra, sırası gelince oradaki sıralar anlamını koruyor aslında. Yanı sıra, yanında sıralayacak olursam. Bunlardaki bütün sıralar ayrı arkadaşlar. Sıranın ikinci kelime olup da bitişik yazıldığı yok. Bakabilirsiniz. Dışı da full ayrı. Çünkü dışı ya gerçekten fiziksel olarak dışıdır ya da haricidir. Dışı hep ayrı arkadaşlar. Peki şimdi bu sayfayı, videoyu durdurursunuz, incelersiniz. Ben hiç karışmayacağım buraya.
Çünkü ben bilgiyi verdim ön tarafta. Burayı da inceliyorsun bak. Buradan soru gelebilir bu sayfadan. Ön bilgiyi de verdim. Ben ikinci kelime anlamını kaybederse bitişik yazılır dedim. Geçiyorum. Peki. Şimdi başı kelimesi diye bir kelime var. Şimdi başı kelimesi eğer bir grubun lideri anlamındaysa onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, bölükbaşı, subaşı o zaman bitişik. Mesela biz eşek başı mıyız diyoruz ya hocam. Eşeklerin lideri gibi oluyor bu. Haham başı da işte Yahudi liderlerin başı. Bu mübadele döneminde inkılap tarihinde gençler işlemiştir. Problem olmuştu haham başı ile ilgili. Başı kelimesi bir bitişik yazılma sebebi daha var. İkinci kelime anlamını kaybediyor. Mesela kuşbaşı, kuşun başı mı? Ya da at başı. Yani eşit demek. Bu atın başı değil ki. Masa başı iş. Masanın başı mı olur? Dolayısıyla bunlar bitişik. Ama adam başı yok satır başı bunlar anlamını koruyor. Bunlar ayrı yazılır. Uğur Hocam dağ başını bir bitişik bir ayrı yazmışsınız. Dağ başı yasaların uygulanmadığı yer anlamında kullanılırsa bitişik, dağın zirvesi anlamında kullanılırsa ayrı, tenha yer anlamında kullanılırsa da ayrı. En önemli anlamındaki baş. Şimdi bazı öğretmenlerimiz şöyle anlatıyor ve ben çok üzülüyorum. Bir grubun lideri anlamındaki baş bitişik yazılırlar diyor. O zaman baş parmak ne? Baş parmak niye bitişik? Ya da baş yapıt niye bitişik? Yapıtların lideri mi? Hayır. En önemli, önemli anlamındaki baş bitişik arkadaşlar. Yani en önemli yapıt, şaheser, baş yapıt. Ya da baş parmak, bir şeyi kavrarsanız dikkat edin arkadaşlar. Bakın telefonu kavruyorum. 1'e karşı 4. Yani arkadaşlar baş parmak en önemli parmağımız olduğu için bitişik. Bu sayfayı unutmayın. Baş harf en önemli harf değil ki. Bütün harfler aynı öneme sahip. Zaten sözlükte baş harf diye bir şey yok ve ayrı yazılıyor. Evet. Evi kelimesi bitişik yazılır arkadaşlar. Merkezi anlamındaysa ama. Öğrenci evi ayrı yazılır tabii ki. Şimdi öğrencilerin kaldığı ev ya da bekar evi. O değil. Aşevi, konuk evi, gözlem evi, huzur evi, yayın evi bak merkezi. Uğur Hocam öğretmen evi ev gibi. Hayır. Bir kompleks, bir konaklama, geçici konaklama yeri orası. Otel gibi düşün. Evet gençler. Burada artık biraz dinlenelim. Bir sonraki videomuzda artık yazım kurallarını tamamen bitiriyoruz. Ardından noktalamaya geçeceğiz. Hadi bakalım, iyi seyirler.